Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bu videoda Artur Beterbiev Dmitry Bivol iki rövanş maçının yumruk istatistiklerinden bahsedeceğim. Tabii sadece yumruk istatistiklerine bakmayacağız. Karşılaşmanın skor kartlarını da şöyle bir inceleyeceğiz. Neye göre bu puanlamalar yapılıyor diye e, söylemek istiyorum. Dilerseniz hemen e, öncelikle CompuBox verilerinden başlayalım. Evet, şu anda ekranımda görüyorsunuz. E, hemen round round gidelim. Bivol e, ilk roundda on iki e, toplam yumruğu var. Beterbiev'in dört tane var. bir sıfır diyelim buraya. Bivol ikinci round on beşe dokuz, iki sıfır. Üçüncü round on yediye on üç, üç sıfır. Dördüncü roundda Beterbiev on altıya on beş, üç bir. Beşinci round yirmi bire on bir, üç iki. E, altıncı round on sekize on bir Bivol, dört iki. dokuza dört yedinci round e, beş iki. Sekizinci round on beşe dokuz, altı iki. Dokuzuncu round on bire beş, yedi iki. Onuncu round on ikiye on bir, yedi üç. On birinci round yirmi dörde sekiz, sekiz üç ve son round on ikiye dokuz, dokuz üç. Yani burada e, görüldüğü gibi sadece toplam yumruklara baktığımız zaman e, yani dokuz round Bivol, üç round Beterbiev almış gibi görünüyor. Ama maçların puanlaması tabii ki bu şekilde yapılmıyor. Sadece yumruklara bakılmıyor. Bunu da buradan e, göstermiş olayım. Diğer taraftan hemen şöyle bilgi olsun diye toplam e, yumruklar ve isabete bakalım. altı yüz seksen sekiz e, toplam yumruğun yüz yirmi bir tanesi Beterbiev'in isabetli, yüzde on yedi nokta altı. Zaten baktığımızda hani birinci maça göre Beterbiev'in yumrukları genellikle Bivol'ün gardında kaldı. Bu da zaten gözümüzden kaçmadı. E, Bivol'e baktığımız zaman beş yüz kırk yedi yumruğun yüz yetmiş tanesi isabet etmiş ve yüzde otuz bir nokta bir şeklinde e, bir isabet oranını bulmuş. Jab'lara baktığımız zaman seksen beş kırk üç Bivol ve power punch'ları e, vücuda vurulanlar seksen beşe yetmiş sekiz olaraktan yine Bivol'ün üstünlüğü bulunuyor. Yani aslında verilere de baktığımızda e, net şekilde Bivol maçı e, kazanmış görünüyor buradan. Tabii ben canlı izlerken maçı beraberlik olarak puanlamıştım. yüz on dört yüz on dört. Hakemlerden bir tanesi de yine benimle aynı şekilde puanladı. Şimdi o durumlara geleceğim. Yani neden böyle farklılıklar oluşuyor diye onları anlatmaya çalışacağım. Çünkü dediğim gibi sadece böyle yumruklara baktığımız zaman dokuz round Bivol almış oluyor ki hiç kimse zaten böyle bir puanlama yapmadı. Evet, buradan şimdi hemen Hakemlerin puanlamasına bir bakalım. Gene Robert Lane e, benimle aynı. Yani ben maçı canlı izlerken de yüz on dört yüz on dört puanlamıştım. Neden böyle şeyler ortaya çıkıyor? Hemen ondan bahsedeyim. Yani şimdi dediğim gibi yumruk sadece tek başına e, gösterge olarak kabul edilmiyor. Çünkü kalkıp da hiçbir hakeme ya sen işte beşinci roundda e, Bivol'e kaç yumruk attı da hani verdin veya işte falan roundda kaç yumruk attı Beterbiev gibisinden bir soru kimse soramaz. Sadece derler ki sen hangi roundu kime verdin? Çünkü hakemlerin böyle yumrukları tek tek sayması gibi bir durum yok. Peki hakemler nasıl bakıyor olaya? Onu da şimdi söylemek istiyorum. E, çünkü bu üç hakem birbirlerinden bakın farklı şekilde maçı puanladı. E, arada ciddi hani farklılıklar da var. E, neden bu ortaya çıkıyor? Çünkü bazı hakemler sadece matematik olaraktan olaya bakıyor. Az önce gösterdiğimiz gibi yumruk olaraktan bakıyor. E, bu tamamen kişisel bir durum. Zaten o yüzden maçın üç tane hakemi oluyor. E, hakkaniyetli bir sonuç ortaya çıksın diye. Kim hakem mesela şeye bakar. Hani genel itibariyle öncelikli olarak yumruk e, sayabildiği kadar, yani kafasında tabii bu. Kim daha fazla yumruk attıysa onu seçer o roundda. Tabii isabetli olaraktan. Kimisi de mesela hem baskı yapanı hem de yumruk atanı değerlendirir. E, kimisi de kim mesela önde basıyor, e, kim böyle daha cılız kalıyor tabiri caizse o roundda onu değerlendirir. E, dolayısıyla bu farklar bu yüzden ortaya çıkıyor. Yani illa bir hakem dediğim gibi e, roundda sadece tek başına yumruk istatistiğine bakmak zorunda değil. Ha, bakabilir, bakmayabilir. E, her şeyi de değerlendirebilir. Zaten dediğim gibi bu farklılıklar bu yüzden ortaya çıkıyor. E, bu arada maçı yine A I dediğimiz yapay zeka da puanladı. Yapay zeka da genel itibariyle zaten yumruklara e, hani yumruk istatistiklerine yakın şekilde puanladığı için onu da birazdan göstereceğim. Şimdi hakemler arasındaki farklılıklar neden böyle oluşuyor? Çünkü yakın roundları mesela bir hakem kalkıp da e, atıyorum Beterbiev'e vermiş olabilir. Diğeri Bivol'e vermiş olabilir. Çünkü e, dediğim gibi yumruk istatistiği olarak mesela o roundda Bivol'ü önde görmüştür. Bivol'e verir. Diğer tarafta mesela öbür hakem e, daha fazla baskı kuran tarafın Beterbiev olduğunu düşünür. E, biraz daha hani yakınsa o round Beterbiev'e verebilir ki birinci maçın puanlamasında zaten böyle olmuştu. Ortada olan roundların birçoğu e, Beterbiev'e verilmişti. Olabilir çünkü e, Beterbiev önde e, basan taraftı. Bayağı baskı kuran taraftı. Birinci maçtan bahsediyorum. Bivol biraz daha böyle cılız kalmıştı bazı roundlarda. Ama bu karşılaşmada öyle olmadı. Bivol hem fazla yumruk atıp hem de baskı kurduğu roundlar oldu. O yüzden gönül rahatlığıyla hakemlerden iki tanesi maçı Bivol'e verdi tabii ki. Yani kısacası demek istiyorum ki e, böyle farklılıklar ortaya çıkabiliyor. E, dolayısıyla e, yine de makul güzel bir puanlama oluyor. Hakkaniyetli bir puanlama olduğunu söyleyebilirim. yüz on dört yüz on dört Gene Robert Lane, neredeyse roundların puanlaması bile benimkiyle aynı. Çünkü ben de onuncu rounda geldiğim zaman doksan beş doksan beşti. Ee, aynı yani şey e, hemen hemen aynı puanlamış benimle. Tabii ben maçı daha sonradan izleyecek e, vaktim olmadı. Biraz rahatsızdım. Ama canlı izlediğimde yüz on dört yüz on dört olaraktan puanladım. Ben de genel itibariyle şeye baktım. Yani yumruk olarak e, biraz yumruk olarak biraz baskınlık olarak maçı değerlendirdim. Öyle yaptığımda e, beraberlik olarak puanlamıştım. Hakemler de sonuçta hani canlı bir şekilde puanladığı için e, birbirimizle karşılaştırabiliyoruz. Diğer taraftan Mike Fitzgerald maçı yüz on altı yüz on iki Bivol'e verdi. Gayet normaldir. Ve e, Dion Duarte de yüz on beş yüz on üç olarak Bivol'e vermiş. Gayet makul sonuçlar. Yani öyle kafada şaibe bırakacak bir e, puanlama yok. Hemen şimdi buradan yapay zekanın puanlamasını göstermek istiyorum. Evet, yapay zekanın puanlaması da e, yüz on altı yüz on iki Bivol tarafında oldu. E, dolayısıyla tabii ki yapay zeka neye bakıyor? Yapay zeka genel itibariyle o vücuda yapılan vuruşları sayıyor. Bunları saydığında da e, yüz on altı yüz on iki gibi hakemlerden bir tanesinin aynı şekilde puanladığı gibi puanlamış yapay zekada. Evet. Tabii yapay zekanın da boksa desteği gerçekten e, olması gerekiyor bence. Hatta e, ek bir hakem olaraktan onun da puanlaması yapılsa bir kenarda güzel olabilir. E, bu hani gene biraz daha güzel bir şekilde puanlama yapılmış olur e, diye düşünüyorum. Evet, e, bu video ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.